Şimdi çok ilginç bir olayla devam edeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Yüzyılın felaketi birçok yerde yıkıma neden oldu. Adıyaman'da bir ev vardı ki deprem o evi otuz metre kaldırdı temelinden ve iki metre ileri taşıdı. Arkadaşlarımız Onur Türker ve kameraman Atilla Özay şimdi o noktada hem manzarayı bize gösterecekler hem de detaylarını aktaracaklar. Evet Onur, sözü hemen sana bırakalım. Nasıl bir olay, detaylar sende.
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine bağlı Ozan köyündeyiz. Bulunduğumuz köy yaklaşık şehir merkezine altmış beş kilometre uzaklıkta. Hemen arkamdaki iki katlık ev ise depremde ciddi bir hasar görmedi ama bu ev yaklaşık iki metre depremin etkisiyle ileri gitti ve yaklaşık elli santimde yukarı kalktı temeli. Atilla Özay'ın görüntüleri geliyor ekranlarınıza. İşte bu ev aslında tam olarak bu dut ağacının dibindeydi. Depremin etkisiyle işte bu dut ağacından ev yaklaşık iki metre ileri gitti ve yine yaklaşık olarak elli santimetre yukarı çıktı. Atilla Özay'ın görüntüleri ekranlarınızda, gördüğünüz gibi evin temeline yaklaşık ben böyle girmeye çalışsam çok rahat girebiliriz. Tabii ki evin sahibi Emin Atmaca deprem anında ailesiyle birlikte bu evde yaşıyordu. Korku dolu anlar yaşadılar. Depremin dinmesini beklediler ve deprem durduktan sonra ise işte bu kapıdan çıkmaya çalıştılar fakat yine şok edici bir durumla karşılaştılar. Çünkü bu basamak aslında tam da evin burasındaydı ve tam da bu seviyedeydi. Basarak çıkmak istediler fakat başarılı olamadılar çünkü gördüğünüz gibi ekranlarınıza geliyor. İşte bu basamak ev kaydı için yaklaşık bir buçuk metre bu basamak da kaydı ve Emin Atmaca ve ailesi o korku dolu anlardan sonra buradan atlayarak kaçtılar. Ve yine ekranlarınıza geliyor. Burada ciddi bir boşluk söz konusu. Neredeyse bir ya da iki kişi bu evin temeline girebilir. Yayın öncesi evin sahibi Emin Atmaca ile de konuşma fırsatımız oldu. M T A'dan yetkililerin geldiğini aktardı ve böyle bir şeyin onların da daha önce görmediklerini söyledi. Ve evin tam da bu hizasından Doğu Anadolu ve Arap fayının geçtiğini belirtti. Bu deprem bu evi sıra dışı şekilde etkiledi. Evde çok ciddi bir hasar yok ama gerçekten görenler gözlerine inanamıyor diyerek sözü tekrardan stüdyoya bırakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.